Herkese merhabalar. 17 Ocak Çarşamba günü arkadaşlar Ay Koç burcunda seyrine devam ediyor. Ayın Mars'la zorlu bir açısı var bugün arkadaşlar. Biraz mücadeleden bahsediyor aslında. Özellikle kariyer konularında bir mücadeleden bahsediyor. Ama aynı zamanda Ayın Venüs'le de olumlu açısı olduğu için arkadaşlar verdiğimiz mücadelelerde olumlu sonuçlarla karşı karşıya kalacağımızda bahsediyor. Çünkü Venüs ilişkiler, özellikle kariyerdeki ilişkiler, kariyerinizde ya da hedeflerinizle ilgili, finanslarla ilgili konular, iletişiminizin kuvvetli olması ile ilgili gündemlerin oldukça güzel geçeceği bir gün arkadaşlar. Belki de emeklerinizin karşılığını aldığınız bir gün olarak geçirebilirsiniz bugünü. Hedefleri gerçekleştirmek için, amaçlarımızı gerçekleştirmek için olumlu bir gün. Dediğim gibi <clears throat> çalışmalarımız, girişimlerimiz, verdiğimiz mücadele, savaştığımız konu her neyse bu konularla ilgili sonucunu güzel alacağımızdan bahsediyor aslında gökyüzü bize. Yani bugün başarılı günlerden bir tanesi. Çünkü gün aynı zamanda Ayın Mars'a zorlu bir açısı var ama Jüpiter'le de olumlu bir açısı olduğu için bize fırsat getirecektir. Yani bugünlerde gerçekten gökyüzü çok güzel arkadaşlar. Uzun zamandır böyle gökyüzü görmemiştim ben. Çünkü hep ters giden şeyler vardı. Bugünler gerçekten iyi günlerden geçiyoruz. Evet, ekonomi anlamında dünyamızda ve Türkiye'de çok zor şeyler oluyor. Evet ama iyi şeyler için de zaman tanıyor gökyüzü bence bize. Bunun için de güzel günlerden bir tanesi. Biraz savaşacağımız, koşuşturacağımız belki bir gün olabilir ama işin sonunda emeklerimizin karşılığında alabileceğimiz bir gün enerjisi olarak kapatacağız günü arkadaşlar. Bir de hangi alanlardan tabii ki etkiliyor sizi, bir de ona bakalım. Yükselen koçlar arkadaşlar kendileri için, kendi kariyer hayatları için mücadele veriyorlar. Ben dediğiniz noktada çünkü ay ve siz ben atağa geçiyorum, ben yaparım, ben konuşuyorum, ben anlatıyorum, ben girişim yapıyorum gibi duygularla hareket edeceksiniz. Size destek uzak ülkelerden, üniversitelerden, uzaklardan gelen bir finansal destekle belki de verdiğiniz mücadeleyi çözebilecek gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Yükselen boğalar için ise ruhsal açıdan zaten bir mücadele var. Özellikle yurt dışı bağlantılı işlerde ruhsal açıdan bir mücadeleniz var gibi duruyor. Ancak buraya destek olan Venüs ortaklı gelirlerden, eş gelirlerinden, miras gündemleri, banka kredileri gibi konularla bu verdiğiniz mücadeleyi aslında çözecek gibi duruyor arkadaşlar. Yükselen ikizler için ise 11. ev konularında Ay ve Siz ortaklı gelirlerle ilgili bir mücadeleniz var. Eşinizin geliriyle ilgili ya da miras gündemleri, banka kredileriyle ilgili bir mücadeleniz var. Ve burayı Venüs size desteği 7. evden, eşinizden destek veriyor veya ortağınız bu konuda finansal veya ilişkilerini kullanarak zorlandığınız konuyu çözüyor gibi duruyor arkadaşlar. Yükselen yengeçler için ise ay kariyer evlerinde ve hedefleriyle ilgili zorlanmaları var. Ancak burada tabii hedefleriyle ilgili zorlanmaları var. Daha çok konu sanırım eşleriyle ilgili bir mücadeleden geçiyorlar veya ortaklarıyla ilgili bir mücadeleden geçiyorlar. Yaptıkları girişimlerin sonuç alması için mücadele ediyorlar. Ancak Venüs sizi günlük yaşamınızda finansal bir destek ya da bir ilişkiyle birlikte gelen ya da uzak ülkelerden gelecek olan bir destekle birlikte verdiğiniz mücadelenin sonucunu alacak gibi duruyorsunuz. Yani aslında güzel bir gün arkadaşlar. Yükselen aslanlar için ise 9. ev konuları yurt dışı ile ilgili konularda, yabancı ülkeler, yabancı dillerle ilgili konularda, üniversiteler, akademisyenlik gibi konularda biraz mücadeleniz var. Ancak bu konuyu çözümleyecek olan kişi ya sevgiliniz, ya çocuğunuz ya da şansınızın dönmesi ya da fırsat, sanatsal konularla ilgili bir fırsatın gelmesiyle birlikte konuyu çözecek gibi duruyorsunuz. Yükselen başaklar için ise arkadaşlar 8. ev konuları ortaklı gelirlerle ilgili bir mücadele var. Ortaklık etmekle ilgili bir mücadele var. Çocuğunuzun bir mücadelesi olabilir. Aşkla ilgili bir mücadele olabilir bu. Aileden gelecek desteğin sizin sorununuzu çözeceğini söyleyebiliriz burada arkadaşlar. Ailenizden destek alıyorsunuz bu konuda ve aşkla ilgili belki de probleminizi çözüyorsunuz gibi duruyor arkadaşlar. Yükselen teraziler için ise 7. ev konuları evlilik ve ortaklıkla ilgili bazı sıkıntılar var. Aile belki bu konuyla ilgili sizi zorluyor olabilir. Bunun mücadelesini veriyor olabilirsiniz. Ancak bu konuyu sizi kurtaracak kişi ya kardeşiniz ya kuzeniniz ya akrabalarınız. Evlen evlen baskısını belki de ya da evleneyim mi evlenmeyeyim mi durumu varsa hayatınızda veya işte evlisiniz, ortaklıkla ilgili böyle konular varsa bu konuyu çözecek olan kardeşiniz, akrabalarınız gibi duruyor arkadaşlar.
Yükselen akrepler için ise günlük yaşamlarında kardeşleriyle, yakın çevreleriyle ilgili bir mücadele veriyorlar. Kardeşlerinin sanırım ki finansal bir problemi var. Bunu çözmeye çalışıyorlar ve bu konuda siz finansal desteği sağlayarak kardeşinizin verdiği mücadeleyi çözecek gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Yükselen yaylar için ise finansal konularda bazı zorlanmalarınız var. Sevgiliniz veya çocuğunuz bu konuda size destek veriyor. Ve burada ilişkilerinizi iyi kullanabildiğiniz için zorlandığınız finansal durumun üstesinden gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Yükselen oğlaklar için ise sizin verdiğiniz bir ailevi bir meselenin mücadelesi var arkadaşlar. Bu konuyla ilgili zorlanıyorsunuz. Ancak ruhsal dünyanızda ilişkilerinizin veya siz çok olumlu düşündüğünüz için, kendinizi pozitifte tutabildiğiniz için verdiğiniz mücadelenin üstesinden gelebiliyorsunuz. Ya finansal olarak ya da ilişkilerinizi kullanarak bu verdiğiniz mücadeleyi çözüyorsunuz arkadaşlar. Ve yükselen kovalar içinse arkadaşlar yakın çevre ile ilgili bazı sorunlar var. Ruhsal açıdan bu sizi çok fazla yoruyor. Ancak bu yorucu durumu yakın çevreniz ve sosyal çevrenizle birlikte verdiğiniz paslaşmalarla diyeyim bu işi çözebilecek fırsatlar yaşıyorsunuz. Ve son olarak yükselen balıklar için ise sosyal çevrede finans mücadeleleri veriyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili zorlanmalar yaşıyor olabilirsiniz. Belki sosyal çevrede çok fazla para harcıyor olabilirsiniz bu dönemde birkaç gündür. Ancak burayı Venüs size kariyer evinizden destek veriyor. Belki kariyerden gelecek olan beklenmedik bir para desteğiniz olabilir ya da kariyerinizden, iş arkadaşlarınızdan finansal destek alabilirsiniz ya da ilişkilerinizin iyi olmasıyla birlikte bu zorluğu çözebilecek fırsatlar bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve videolarımın altına yorum yazarsanız beni daha çok insana ulaştırırsınız ve hep birlikte daha fazla insana faydalı olmaya çalışırız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.